Selamünaleyküm saygıdeğer gönül dostları. Bugün 22 Ağustos 2022 günlerden bir pazartesi sabahı. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Siz gönül dostlarını Allah için seviyoruz ve Allah için sizlere dua ediyoruz. Burası Türkiye'nin son noktası Hatay'ın Reyhanlı ilçesi. Güzel yurdumun güzel insanları, sizleri seviyoruz. Allah için seviyoruz. Allah vatanımızı, devletimizi, polisimizi, askerimizi, çalışan tüm arkadaşlarımızı korusun ya Rabbel Alemin. Sizleri seviyoruz, Allah için seviyoruz. Ve Türkiye'nin üzerindeki bu kara bulutların bir an önce gitmesini, vatanımızda, şehrimizde, her tarafta huzur, mutluluk istiyoruz. Allah'a emanet olun, saygıdeğer dostlar.